Sanki canlanacak gibi bakın. Chica, Chica da burada. Ee, bu neydi lan bu? Bu oyuncağın adı neydi abi Luna Park'ta? Ranger'lı, Ranger'lı bir şeydi galiba. Has bu ne lan? Ulan tren de geliyor. Tavşan, tavşan animatronik ve Bu ne lan? Lan tren de geliyor. Tavşan, tavşan animatronik ve tren hareket ediyor. Bak geri gidiyor bu sefer de. Allah! Aniden aniden hızlandı. Abi, abi burası çok korkutucu. Buraya gerçek hayatta gitmek istemezdim ve ve Springtrap. Springtrap bakın. Orada da koltuklar var. Bakın Luna Park'taki aletleri zaten biliyorsunuz. Ben isimlerini bilmiyorum. Çok gitmedim Luna Park'a ama. Ve Puppet. Bu dönme dolap. Puppet'lı bir dönme dolap. Abi şuna bakın. Ne kadar ürkütücü görünüyor. Her an bir şey çıkacak gibi. Aha Bonnie, Bonnie'nin yerine geldik. Bu galiba Luna Park'taki en korkutucu alet olması lazım. Böyle en yukarı çıkıyordu, takla makla atıyordu. Sizin Luna Park'ta en sevdiğiniz alet hangisi? En sevdiğiniz oyuncak? Bunu da yorumlara yazın. Tamam tamam, Bonnie bölümünden de çıktık ve Foxy'nin hızlı treni. Oo! Abi Foxy'nin Foxy'nin ne kadar korkutucu gör... Lan tren! Tren hareket etti. Ha! Geri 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 gidiyor. Freddy Freddy'nin yanına geldik. Tren Freddy bölümünden böyle devam ediyor abi. Tren tren durdu. Devam edecek diyor. Etmesin etmesin yeterli. Ne oluyor lan? <laughs> Altıma sıçtım gece gece. İşte karşınızda Maşa ile Kocayı'nın terk edilmiş videosu abi. Bakın Maşa lan. Lan gözlerini gözlerini açtı, bu ne? Tung Tung Sahur, sırada Tung Tung Sahur, İtalyan Brainrot karakterleri. Bakın Tung Tung Sahur bir canavarla kavga etmiş, dövüşmüş ve galiba ölmüş burada, öylece öylece terk edilmiş abi. Udindan'dan Uçak kuşlar, bunun adı neydi? Aa, adını unuttum. Bunun filmlerini bile izlemiştik. Bak bir bir uçakla çarpışmış ve öylece terk edilmiş abi. O Bombardiro Krokodilo lan, bu hala canlı. Bu hala canlı. Freddy Freddy abi. Öylece hala canlı. Bu hala canlı. Bize doğru baktı. Oo. Jetlerle jetlerle kavga etmiş ve savaşmış ve bunlarla kavga etmiş ve havuzda Ölmüş, terk edilmiş. Bu arada bu tarz bir sürü daha videolar var abi. Başka çizgi film karakterleri, korku oyunları falan isterseniz onları da izleyebiliriz. Yorumlara yazın. Cappuccino Assassino o etrafındaki bütün ninjaları yenmiş abi. Ama maalesef biri de yenilmiş ki burada mutfakta öylece terk edilmiş ve Ballerina Cappuccino benim aşkım. Hayır, onu böyle görmek istemezdim abi.
Feel me.
Gece üçte Talking Tom oyununa giriyorum çünkü yorumlarda çok tuhaf bir şeyden bahsediliyor.
O S F caresi arkadaşlar, şu anda drone elimde ve ormanda siren kafayı drone'la yakalıyoruz. Siren kafa geri döndü ve artık O S F caresi arkadaşlar şu